Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ezel. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kuzey var. Hoş geldin Kuzey.
Hoş bulduk.
Bugün sizlerle birlikte Roblox Tycoon Korku Tycoon oynayacağız. Ee, neden böyle bir şey oynuyoruz ben de bilmiyorum. Kuzey'le çektiğimiz diğer videolar Spider-Man'le Dünya Kupa... Allah belanı. Buna kodum karısı.
Ya oğlum hayırdır lan, bekle bekle.
Bekle.
Sen dur lan.
Ananı sikeyim senin. Videoyu başlatmadım. Kuzey'le e, çektiğimiz Tycoon'ları, Tycoon'ları demişim. Videoları beğenmişsiniz. Spider'ı çekmiştik. Bir de Dünya Kupası'nı çekmiştik. Benim yerim nerede lan?
Ben buradan bir dakika bir şeyler yapacağım.
Sorry. Özür diledi bizden. Okey.
Çok pahalı o.
Jason. Arkadaşlar ben Jason'ım. Kuzey'de Slenderman. Burada gördüğünüz gibi e, Wanna Be Friends. Amına bu ne anlatıyorsun sen be abla, gözün yağını seveyim be abi. Böyle mi olduk şimdi be abla? Bakalım. Güzel
Böyle olduk.
Friends diyor, arkadaş diyor.
O çok pahalı oldu oğlum.
Türk'üm. Lan. Türk'üm ben. Amına kudumun oyunu yazmıyor. Aman yazmazsa yazmaz.
Oha, dört yüz lira param birikti be. Gelmemiş.
Oha, ne diyor bu?
Oha chat. Oha! Oğlum on lira olan parayı yirmi lira yaptım lan.
Nasıl lan? Bende değişik.
Temizleyici diye bir şey var, onu kurunca.
Bende de oldu. Bende de kuruldu. Ben ikinci yeri de açtım.
Oha, benim servetim gittikçe yükseliyor.
Ben ikinciyi de açtım.
Reis ben orayı bitirdim. Ben kapıma lazer koydum artı
Ya benim mekanda kavga ediyorlar ama.
e, kon konveyör ne?
Bir tane salak da var, arkadaş oldum zannediyor onunla.
Aa hayır ya, oha. Nasıl yetti lan param?
Ne diyor chat bu?
Oğlum ne kadar kolay oyun. yüz doksan üç Robux'a sınırsız para var.
doksan üç Robux mu? yüz doksan üç gerizekalı.
yüz doksan üç dedim zaten mal.
doksan üç dedin.
yüz doksan üç dedim.
İzleyeceğiz oğlum elimde sonunda videoyu.
Lan.
Ben silahları açtım. Yo. Bu ne lan? Aga senin üstünde bir şey deneyebilir miyim?
Gel.
Çok uzağa gitmişsin be bro. Çık dışarı. Gel senin üstünde deneyeceğim bunu. Dur yerinde. Bu ne oğlum? Yakından vuruluyor.
Ma vurma vurma.
Yakından vuruluyor. Kötüymüş arkadaşlar silahı, beğenmedim.
Çok kötü, hiç zarar vermedi. Oğlum sen nereden açtın?
Kos koskoca J Jason'a bak amına koyayım, <laughs> silah kullanıyor. Bak şuna gelelim. Amına kodum. Sen benim mekanda kavga mı ediyordun ha? Oyundan çıktı.
Bu ne lan? Bu ne oğlum? Peki benim eve gelsene, bir şey soracağım. Bu ne?
Bekle geliyorum. Pencereleri de satın alalım. Bakayım gidebiliyor mu? Çıkamıyorum. İkinci katı da satın alalım.
Bu ne bu? Oy kılıca bak.
Işıkları da satın al.
Oy. Oha tamam tamam. Gelmene gerek yok. Gel bundan al ama. Çok güzel bak. Ben hayalet deseni çıkıyor benim.
Yok aga. Gelirim ya. Benimkinde de hayalet deseni çıkıyor da bir şey alamıyorum ama. Parçayı remof mevof diyor, bir şeyler diyor.
Sarı kılıç ver.
Ne anlatıyor bu? Sen ne anlatıyorsun be abla gözün ya? Ben ikinci katı açtım.
Ben silahlara bak.
Halı satın aldım.
iki bin beş yüz lira.
Beş haneli sayı var amına.
Oğlum buraya niye cam vermiyorlar bir de?
Oğlum sesin gitti.
Cam için bin lira daha mı vereceğim? Ben
<laughs> Gerizekalı vereceksin tabi.
bekleyin ben. Ay böyle kapı gibi.
Benim hiçbir şeye param yetmiyor.
Oğlum beşte idmanım var, ben ne yapıyorum ya? Benim beşte idmanım var, ben ne yapıyorum? Video çekiyorum.
Beşte eğitmenim mi var? Arkadaşlar Kuzey'in bakın beşte idmanı varmış. Ona rağmen video çekiyoruz. Saat kaç? Dörtmüş. Yani Kuzey bir saat kaldı idmanına. Bu videonun şerefine Kuzey'i idmana yollamıyoruz.
Değil mi Kuzey?
Aynen öyle.
Kılıç var lan. Kılıç geldi. Bir kılıça vuruyorum, yarım saat bekliyorum zaten. Adam beni orada mucuk mucuk yapar zaten.
Eski yoksa silah alacağım.
Silah al.
Zaten para çabuk geliyor. Uy, çok iyi. Ne geldi biliyor musun? Şey, hani bu şeyler takılıyor ya.
Ha.
Bunlardan.
Oğlum bir şey anlamadım ki. Sanki suyun altındasın gibi.
Gel diyorum ne? Gel gel. Bak neredesin gel. Bakacağım ne kadar hasar verdin. Gel.
Tamam.
Bir buna bakayım. Dur bakayım orada. Vuramadım lan.
beş beş götürüyor.
Az veriyor. Bu ne veriyor?
O da az götürüyor. Gel bunu deneyelim. Benimki de şey... Aa, öldün lan. <laughs>
Evet arkadaşlar. İkinci katı alabiliyorum. Oha benim yirmi bin lira olmuş.
Evet arkadaşlar, şu an e, WhatsApp'tan konuşuyoruz. Sesimi kapattım. Kuzey beni duymuyor. Şimdi Kuzey'e gideceğim. Bıçakla kesip kesip duracağım. Hadi bakalım.
İkinci kat hayırlı uğurlu olsun.
Evet arkadaşlar. Kanka kapıyı açsana, geldim. Komşu geldi.
Dur açıyorum. Ben mal mıyım ya? Ben parayı niye alıverdim?
Amına kız bana öpücük bir mesaj attı. Tamam. Muah. Öldürdüler kardeşini amına.
Anana girerim sen. Hayırdır? Gel buraya köpek.
Allah izin vermedi.
Tek attım biliyor musun? O sarı kılıçla bir koydum adama tek attım.
Helal lan Yusufi. Kapını aç, geldim.
Bok geldin daha neredesin? Oğlum o adama tek attım lan.
Aferin sana.
Bir koydum adama.
Oha amına.
Lan vurma.
Nasıl öldüm lan ben?
Mal mısın? Niye vuruyorsun?
Kışkırtma yapacaktım. Allah izin vermedi.
Şerefsiz.
on bine yeni bir silah. Alıyorum lan.
Almazsam böylesinden. Uçma gelse keşke ya.
Kılıçlar geldi. Bu senin kılıç mı? Kalın bir kılıç.
Sarı mı?
Ben birilerini öldüreceksin. Gelin lan buraya şerefsiz.
Aha çok. Aga sen de bir şey deneyebilir miyim? Gel bir şey çıkardım.
Gel V S atalım.
Tamam gel. Kafa.
Demin, demin benim öldürdüğüm adam işte onu giymişti. Ben
Gir gir.
gel. Gel lan V S.
Oğlum.
Bak yapalım.
Sen tek atma, adam bana vurdu.
Vardı.
Gel benim evimde kavga edek.
Tamam bekle lan. Bekle lan, ben de uzak menzilim. Para, paramı alayım ben de.
Yay geldi lan.
iki bin lira daha ver.
Oğlum nasıl koyayım mı?
Ya ananı var ya bak nereden vuruyor şerefsiz. Öç ya.
Ya ama ben nereye sıkıyorum, bu nereye sıkıyor?
Vurma.
Ya götüne sık.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Bu ne? Inventory. Bu ne oğlum? El, el şey geldi bana. Bu ne?
Arkadaşlar ee,
Oo! Oo ne geldi bana biliyor musun? Mükemmel bir şey.
tam bir dakika. Arkadaşlar ee, ilk videomuz buraya kadardı. Görüşmek üzere, ikinci bölümde görüşürüz.